Işığı da açalım. Hı. Evet arkadaşlar, sabahleyin geldik arabanın başına. Arabanın marşı basmadı. Akü bitti. Şimdi tamir etmeye çalışacağız. Akümüzü temizledik. Ee, cihazımıza soktuk. Öbür cihaza soktuk. Şu an bunun çalışması lazım. Deneyeceğiz şimdi inşallah. Bunu koyalım. Evet. Bizim bizde bu tamir hastalık oldu. Burada artıya eksiye çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Bu eksidir. Bu artıdır. Şöyle koyalım. Evet. Şu an cayı atmaya başladı arkadaşlar. Şimdi anahtarımızdan sıkalım. Bir tane taş var mı buralarda?
Ne oldu?
Taş var mı buralarda?
Taş. Amca tut bunu.
Neyse dur dur.
Bulayım ben.
Dur amcam. Ha burayı çek. Arkadaşlar beş bin aboneye özel çekilişimiz olacak. Herkesi bekleriz. Bisiklet hediye edeceğiz. Öyle on üç oldu. Ha. Bu akü başları da çok sıkı olması lazım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı olur. İyi şarj deşarj etmez. Bir de bakacağız ki akü, aküde mi sıkıntı var yoksa şarj problemi mi var? Onu da bakacağız. Evet. Şu an çekiyor musun burayı amca?
Hı hı.
Yaklaştır. Şey, şey, ama şey zoomlamayı bilmiyor musun sen?
Zoomlayayım.
Evet, çok da asılmayan arkadaşlar.
Bir dakika.
Sen camı çalışacak mı? Doğru söyle. İçinden ne geçiyor?
Bence çalışır. Bir dakika. Nasıl zoomlanıyor? Zoomlanılmıyor. Güneş şey oluyor.
Tamam, önemli değil. Zoomlanılmaz, zoomlanılmaz. Her an her şey olabilir. Evet, bunu bu arabaya güzel bakımlarını her şeyini yapacağız. Şu anahtardan yok elimiz değil mi?
Evde vardır da belki.
Neyse. Eğer çalıştırabilirsek. Çalışacak mı dersin?
Çalışır ya.
Arkadaşlar bunun güzel boş kaldıkça bütün bakımlarını yapacağız inşallah. Yani ben seviyorum böyle şeyleri. Çok tam istediğim gibi.
Evet. Bunu da bir şekilde ha böyle işimizi görecek kadar küstürdük. Ha buradaki takımda var mı bir şey bakalım. Bir saniye. Bir takım daha var ha burada. Burada belki vardır. Evet, burada yokmuş şu anahtardan. Tamam. Evet, onu dükkanda ayarlayacağız. Evet. Ve en güzel ana geldik arkadaşlar. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Çalışacak mı Ahmet?
Çalışır yani.
Evet. Ama anahtar yok. Dur, gidip anahtarı alıp gelelim. Gel.